Adalet olsa, hukuk olsa, gerçekten öngörüler olsa benim burada ne işim var? Ama buradayım, sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar ezeceğiz, hakkımızı alacağız. Geri adım atmak yok. Tam bağımsız Türkiye için ileri gidiyoruz diyorum.
Anneciğim, Murat Çalık artık çıksın. Sağlam adam bile orada kendine bakamıyor. Bak e, Emine Erdoğan'ın e, da çocukları var. Onun olsaydı ne olacaktı?
İmamoğlu'nun gerçek diplomasını aldılar. Her taraf sahte diploma. Buna da nasıl oy veriyorlar? Nasıl evet diyorlar? İmamoğlu'nu çıkartsın. Boşuna sahtekarlar var. Sahte diplomalar var. Sahte diplomaları varsın. Ahtapot diyordu. Ahtapot yendi şimdi. Her tarafa sahte diploma sardı. Gerçek diplomayı yalan çıkarttı. Tayyip'in de diploması yok. O da sahte diploma kullanıyor.